Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Yeni bir video ile karşınızdayım. Sen Çal Kapımı dizisinin e, güzeller güzeli oyuncusu Elçin Afacan'ın, yani e, Melo'nun, Melek, Melek karakterinin bugün doğum günü arkadaşlar. Ve doğum gününde ekip onu e, bir pastayla, güzel bir pastayla kutladı. Ve ekip gerçekten de mükemmel bir ekip, birbiriyle çok iyi anlaşıyorlar ve kamera arkası e, Elçin Afacan'ın doğum günün kutlamasından güzel görüntüleri sizlere sunuyorum. Umarım hazırladığım bu videomu beğenirsiniz arkadaşlar. Şimdi ise sizleri videomun sonuna kadar izlemeye davet ediyorum. Videomu beğenmeyi unutmayın. Kanalıma abone değilseniz abone olursanız sevinirim. Videolarımdan herkesten önce haberdar olmak için bildirimleri açık tutun. Şimdilik hoşça kalın. Diğer videolarımda görüşünceye dek.